Evet. Samsun'un güzel sokaklarından birindeyiz. Mağazalar hep burada. Işıl ışıl etrafa bakarak eşimle beraber dolaşıyoruz sokaklarda gece gezmesi. Evet. Ay yıldızımız muhteşem. Burada da bir cami var. Sokaklar bu şekilde. Oldukça Avrupa'yı. Bayrağımızı daha geniş açıda alalım. Oldukça geniş açı olması gerekiyor. Evet. Çok güzel. Görüntü muhteşem. Gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Avrupa'yı bir meydan ve oldukça güzel bir meydan. Burada konser alanı oluşturulmuş. Samsun yazısı tersten.
Güzel binalar bunlar tabi. Yine Atatürk Müzesi de buralarda. Samsun. I love Samsun. Kolombiya, McDonald's. Eski binalar çok güzel onarılarak günümüze kazandırılmış. Bu yol sahile iniyor. Buradan da şehrin iç kısımlarına doğru yokuş yukarı yollar gidiyor. Evet, bu parkın içinde de meşhur on dokuz Mayıs Atatürk heykeli. Çok güzel ağaçlar var burada da yine. Yemyeşil ağaçlar. Bütün tarihi alanlar bu meydan etrafında. Şehir merkezi burası. Bayraklarla süslenmiş her yer. Yarın burada kutlamalar yapılacak sanırım. Gecenin güzelliği bir ayrı.
Evet. Her yer çok güzel. Evet. Gazi Müzesi'ne doğru yürüyoruz. Gece yürüyüşü. Karşıya geçiyoruz buradan. Yarın gündüz çekimlerini de yapacağız. Büyük Cami ve Bedesten karşıdaymış. Karşıya giriyorsunuz. Sol tarafta da Gazi Müzesi mevcut. Buradaki park sonradan yapılmış bir park. Altında otopark var tabi. Yarın Gazi Müzesi'nin içinde dolaşacağız. Umarım çok kalabalık olmaz ama olacaktır. on dokuz Mayıs'ın üssü burası çünkü. on dokuz Mayıs'ta burada bulunmak onur verici, gurur verici. Kurtuluş mücadelesinde ilk adımın atıldığı yer. En uğrak noktalarından birisi de burası olacaktır. Büyük ihtimalle insan kuyruğu, insan seli olacaktır. Umarım sele yakalanmayız. Umarım yarın bugün gibi yağmur da yağmaz. Gazi Müzesi ve Gazi Müzesi'nin sokağı. İleride gördüğümüz evler yeni evler değil tabi, eski evler hep. beş Ekim bin dokuz yüz kırk Gazi Müzesi yapılmış. Evet. Güzel binalar var burada. Ara sokaklarda dolaşıyoruz.
Sokak yerleşim planları oldukça düzenli. Kare kare. Evet. Gece yürüyüşümüz bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Tarihi Saat Kulesi. Burada tarihi bir cami var ama kapatmış ağaçlar etrafını. İlk Adım Mahallesi. Bakalım burada ne yazıyormuş? Tabelası var. Samsun Saat Kulesi tarihçesi ikinci. Abdülhamit tahta çıkışından on birinci yıl dönümü nedeniyle bin sekiz yüz seksen yedi yılında Samsun'da İskele Meydanı'nda bir saat kulesi yapıldığını görüyoruz. bin sekiz yüz seksen dört model. Burada tarihi bir hamam var. Yarın yine buraları dolaşacağız tabi. Tarihi Şifa Hamamıymış. Tarihi camiyi de buradan görüntüleyelim. Biraz yaklaştıralım. Ağaçlardan bir şey gözükmüyor. Dış yapısı oldukça güzel gözüküyor ama burası da bir başka meydan. Yine burada bir cami var.
Bu bölgede meydanlar bol. Çünkü tarihi binalar arasında yabancılar açık alanlar bırakıyor. Yurt dışında da aynı bu tarzda yapılanma var. Tarihi binalar restorasyon. Yol buradan yukarı şehrin içlerine doğru gidiyor yine. Burada bir taşhan var. Oldukça eski gözüküyor. Ama tarihçesini bilmiyorum tabii ki. Araştırma yapmak lazım. Yollarda yürümeye devam ediyorum. Burası sahil caddesi. Trafik buradan işliyor. Buradan Doğu Karadeniz'e gidiliyor. Burada karşıda ilk adım yolu var. Yarın oraya gideceğiz ve orayı da görüntüleyeceğiz. Bu yol üzerinde oldukça çok otel var. on dokuz Mayıs sebebiyle otellerin neredeyse tamamı dolu. Kenarda köşede, şehir içinde güzel bir otel olmasa da bir otel bulduk. Geceyi geçirmek için yeterli. Çekmelere devam ediyoruz.
Yine oldukça güzel bir bina. Burası da şehir kulübü. Olgunlaşma Enstitüsü. Sokaklar yıkanıyor bayram sebebiyle değildir tabii ki, temizlik sebebiyle. Kaldırımlar ışıl ışıl. Şimdi otelimize gidiyoruz. Bu arada uygun ücretli Kuzey Otel. İki kişi bin iki yüz T L'ye konaklıyoruz. İyi geceler Türkiye.